Onun bunun konuları, cevap yok ki sizde bizde. Her şey aynı, farklı olan düşünceler. Stres, kaygı lazım değil, bizde olan da beter. Bu ses kaydı size iyi gelsin yeter.
Merhabalar, Onun Bunun Konularına hoş geldiniz. Ben ortalama bir insan.
Ben de Baba Tommy.
Bugün İngilizcenin gerçekten gerekli olup olmadığını tüm bilgilerle tartışmayı planlıyoruz. İkimiz de ortalama üçer dakikadan araştırma yaptık. altı dakikalık araştırma Türkiye ortalaması için yeterli olduğunu ben düşünüyorum.
Aynen, gayet yeterli. Fazla bile.
Kısaca bilgi vermem gerekiyorsa İngilizce altmış yedi tane ülkede birinci dilmiş. yirmi yedi tane ülkede de ikinci dil olarak kullanılıyormuş. Ben bu kadar yaygın olduğunu bilmiyordum ama İngilizcenin, onu söyleyeyim.
Evet, hadi oranla dersek kaçta kaçına denk geliyor? Yüzde kaçmış hocam?
Onu, onu araştırmadım. Kaç tane ülke var ki?
<laughs> Önce hesap, önce hesap kitap. Dilden önce bir matematiği halletmen gerekiyor.
Kaç tane ülke olduğunu bilmediğim için çok iyi oranlayamayacağım ama dünya genelinde de iki buçuk milyar insan konuşuyormuş. Yani sekiz milyar tane insan varsa böl dörde yüzde elli, iki, yüzde yirmi beşten fazla konuşuyor yani insanlar.
Bu mesela istatistiklerde konuşuyor diyor ya. Ne derece konuştuğu hakkında bir fikrimiz var mı?
Evet.
Benim kadar mı konuşuyor yoksa gerçekten mi konuşuyor?
Seninle hiç İngilizce konuşmadım bilmiyorum ama minimum intermediate seviyesi, intermediate da değil, yaşamını idame ettirebilecek seviyeye hani İngilizce konuşuyor demişler. Normal İngilizce ana dil ya da ikinci dil olarak. Büyük ihtimal sen ben değiliz.
B bir falan yani.
B bir, B birdir büyük ihtimal. Zaten Amerikanların çoğu B iki bile konuşmuyor diye biliyorum.
Hemen bir Amerikan düşmanlığı.
Alakası yok. Amerikan köpeğiyim. Bir İngiliz köpeğiyim, iki Amerikan köpeğiyim ama düşmanlık değil. Yani adamların dilleri çok, yapacak bir şey yok.
Seni Anglo-Saksonlar kondiklesin demek istiyorum şu an.
Anglo-Saksonlar bizi ülkesine bile almıyor kardeşim. Bir vize başvurusu yaptık. Bizim ülkemizde gelirsin de siktirip gitmezsin geri diye almadılar.
Yani haklılar.
Gitmezdim, evet, doğru. Yani öyle bir ihtimalim varsa tabii ki gitmem ama bu konumuz değildi yani. Ben sadece gelip gezip gidecektim.
<laughs> Konumuz İngilizce işte.
Şimdi
İngilizceye gitmek de bunu içeriyor bence.
Tabii tabii İngiltere'ye de sırf İngilizceyi daha iyi konuşup öğreneyim diye gidecekti. Ama olmadı. iki bin yirmi birde yapılan bir e, E P I Enstitüsü'nün yaptığı e, İngilizce bilme endeksine göre yüz on iki ülkeden de Türkiye yetmişinci sıradaymış. Fena değil. Daha iyi olabiliriz ama sonuçta kaç? dört artı dört artı dört. Biz sekiz on yıl falan İngilizce görüyoruz. Biz herhalde dördüncü sınıfta başladık İngilizce görmeye. sekiz sene İngilizce gördük. Üniversitenin birinci senesinde de bir İngilizce mevzusu vardı, hatırlıyor musun bilmiyorum.
Aynen ama şu an çocuklar daha erken başlıyorlar. Yani benim yeğenim birinci sınıfta ve şu an onlar öğreniyorlar.
O
Hatta anaokulundan ve İngilizce eğitim veren yerler varmış.
devlet okulu mu normal şey mi, özel falan mı?
Yeğenim devlet okulunda ama bu anaokulu kısmını özelde duydum.
Ankara'da T E D Ankara'nın e, ana sınıfında varmış eğitim. Ama tabii yıllık eğitimi dört yüz seksen bin liraymış. Değer mi bilemedim.
Bir çocuğa bu kadar yatırım yapılır mı? Bunu ayrı bir podcast'te tartışmamız gerekecek.
Koç Holding'in al hissesini koy kenara, yemin ediyorum daha fazla getirir. Bence bir çocuğa bu kadarı fazla. Yani sana bana yatılan yapı-, yapılan yatırım neydi ki?
Yok ekmek su verildi, bulgur pilavı, işte <laughs> mercimek çorbası. Bu şekilde.
Hele İç Anadolu'da olduğumuzu düşünürsek, yani ben yufkanın arasında yufka kızartılıp dürülen bir memleketten geliyorum ki çok da severim o yemeği. Ona rağmen yani.
Pat, pa, patsoyla büyüdük, patsoyla.
Ben yirmi yedi yaşındayım, hala patsoya bayılıyorum. Yani almam ama kendim evde yaparım.
Ben bugün söylemeyi düşündüm yani. Aklımdan geçti. <laughs> Bugün sabah bir düşündüm, sonra vazgeçtim.
Bu sana kesinlikle bozuk patso falan getirirlerdi zaten şansından.
Ha, aynen. Ayranım bozuk geldi. Son kullanma tarihi dünün son kullanma tarihiymiş. Ben gene de hassas midemi düşünerek içmedim.
Tatsız olaylar da yaşandı.
Boşa gitti.
Mide konusundaki hassasiyetin hep şey geliyor aklıma. Senle öğrenciyken bir tane, e, Hatay usulü dürüm döner yemiştik. Ben döneri severim, bayılırım. Sen maydanozlu almıştın, hatırlıyor musun?
Evet, unutmam.
Sonra, e, acile koşuşunu hatırlıyorsundur tabii.
Koşmak daha çok sürünmek şeklinde <laughs> ilerliyor.
Sürü.
Acil anakonda gibi sürünerek ilerledim.
<laughs> Hassas mideler için çok hoş olmayacak ama sen o gün kustuğunda sifonu çekmişsin ama o tuvaletin sifonu demek ki çok güçlü değilmiş. Oradaki yüzen döner tanesi benim hala aklımdan gitmiyor.
Seyirciye bunu hatırlatman gerekli miydi?
Bu bizimle alakalı bilmeleri gereken önemli bir ayrıntı olduğunu düşünüyorum ben o döner tanesini yani.
Ay, benim o günden sonra maydanoza karşı intoleransım gelişti. <laughs> Artık maydanozu bünyem kabul etmiyor.
Maydanozu zaten sevmezdim ben. Maydanoz görünce aklıma şey geliyor. Ee, Ben bunu yersem kusabilirim ve böyle yemeklerim su tanesi üzerinde, suyun üzerinde tane tane kalabilir gibi geliyor. O yüzden midem bulanıyor.
Aynen. Buradan şuna geçeyim. Maydanozun İngilizcesi nedir diye sana soruyorum.
Abi Türkçesinin bile maydanoz mu, maydanoz mu olduğundan ben çok şüpheliyim. Ama İngilizcesini biliyor musun desen bu kadar uzatmamdan da anlayacağın üzere İngiliz internetten bakıyorum şu an yani.
Aynen. Bak böyle çok basit şeylerin bazen İngilizcesi çok zor olmuyor mu? Yani aklına ilk gelmeyen. Mesela Nar gibi basit bir meyveye ne- neden pomegranate gibi çok kapsayıcı, böyle aşırı kompleks bir isim verilmiş mesela hani. Bunu anlamak güç.
Na, nar ne alaka abi? Ben ka- kaşık falan değil de geçen Belgrad'dayız, adamdan çatal isteyeceğim. Lan dedim neydi bunun adı? Böyle kaldım. Eşime bakıyorum. Eşim de bilmiyor. Kaldık ikimiz de şey yaptım hani. Eşiminkini gösterdim. Bundan istiyorum evet.
Na na a a <laughs> gibi.
Adam anladı Allah'tan en sonda. Ha alright falan deyip gitti.
Neymiş peki?
Şu an bilmem gerek var mı hala ya?
<laughs> Hala öğrenmedim.
Ya öğrenmiştim ama unuttum yani. Tork, tork'tan kalmış aklımda işte hani fork okey de yani unutup duruyorum ben onu.
<laughs> Doğru. Forklift'ten aklında kalabilir bu arada. Çatallı taşıyıcı gibi düşünerek. <laughs>
<laughs> Mantıklı. Forklift deyince daha rahat kolay oldu bak. Çok mantıklıymış. İnternete o üç dakikalık araştırmamda şey yazdım. İngilizceyi neden öğrenmeliyiz? İngilizce bize ne sağlar vesaire türevlerini yazdım. Yazdıkları tek şey şu: işverenler gözünde daha cazip oluyormuşuz. Yurt dışına çıktığında daha rahat ediyormuşsun. Bilgi kapıyı açar diye bir madde vardı. Doğru. Okuduğumuz makalelerin çoğu İngilizce ama Google Çeviri diye çok güzel bir program var tabii ki. Kültürel gelişim sağlıyormuş.
Aynen.
Yani kültürel gelişimimiz zaten Netflix'ten ibaret. Netflix'te de altyazı güzel çalışıyor bence.
Kültürel gelişim sağlıyor mu yoksa kültürlerin canına ot mu tıkıyor diye sormak istiyorum.
Ben canına ot tıkadığından yanayım. Gelişim böyle olacağını sanmıyorum.
Yani dünyada işte kaç dil var bilmiyorum. Tonla dil var ve sen tek dile indirgeyip bunu kültürel olarak gelişmeyi bekliyorsun. Tamam, o dilde belki kültürel olarak gelişebilirsin ama kendi kültüründen feragat etmek zorunda kalıyorsun zaten.
Hatta şöyle diyeyim, kendi kültürünü geliştiriyor musun yoksa daha da kötü mü yapıyorsun? Bizdeki bu İngilizce kelime sayısının artması kullanamadı. Hatta şöyle oluyor, bazen Türkçesini bilmiyorsun, İngilizce söylemek zorunda kalıyorsun. Bu aslında gelişim mi değil mi?
Yani tartışılır çünkü artık böyle kelimelerin karşılıkları da olmuyor. Direkt olduğu gibi alıyoruz.
Ya bilincimiz
İşte Türk Dil Kurumu da sağ olsun böyle saçma sapan karşılıklar bulduğu için
bir tane bilgisayarın değil de birkaç kelimenin vardı ya böyle Türkçe karşılığı çıkmış ortaya yani. Ben onu zaten söyleyebilecek olsam C iki Türkçemi biliyor olmuş olacağım da o kültürel gelişim mi yani şimdi?
değil. Yani kazanım da sağlayamıyoruz kelimeleri.
İngilizce kelimeler aslında çok fazla hani belki T D K'ya girmese de güncel hayatta giriyor ya. İşte Düzeltme yerine direkt sürekli revision, revision, revizyon falan kullanıyoruz. Ne bileyim, beyaz yakalıların zaten Allah belasını vermiş gibi İngilizce konuşuyor adamlar. Yani toplantı falan asla yok. Meeting var sadece.
Yani senin karın beyaz yakalı olduğu için sen bu konuda daha hakimsindir diye düşünüyorum. Çünkü ben beyaz yakalı öyle tanıdığım çok yok açıkçası. Bizde hep doktor.
O kadar.
<laughs> Beyaz önlüklü daha çok. <laughs>
Beyaz önlüklü diyorsun da beyaz önlüklünün de bir yerden sonra ufak bir dil bozulması var. Ben sürekli perifer kelimesini kullanıyorum mesela. Hani çevre yerine perifer, uzak yerine perifer ya da işte medialde, lateralde falan lafları böyle artık dilime o kadar işlemiş ki. Bazen eşimle konuşuyorum ve o tabii ki o beni anlamıyor. O bana böyle abidik gubidik İngilizce kelimeler söylüyor. Ben onu anlamıyorum. Sonra evin içinde mükemmel bir dille doğacak çocuğumuzu çok merak ediyorum yani. Kim bilir neler neler öğrenecek.
Doğacak çocuğun Latinceyi ölmüş bir dil olmaktan çıkartabilir mi böyle konuşurken? <laughs> Hani çocuk anne önüm nerede arkam nerede değil de anne anteriorum posteriorum.
Annem, annesi diyecek yine baban salak salak şeyler öğretmiş sana diye kızacak. Gidecek in front of, background bir şeyler bir şeyler diyecek böyle.
Aksanlı mı söylüyor bir de böyle?
Yok yok, o kadar aksanlı değil henüz. Çünkü çok fazla beyaz yaka tecrübesi olmadı bak işin açığı. Hani F and B dediğimiz Food and Beverage bölümünde çalışıyordu ilk başta. Orada Arap müşterilerle falan daha çok diyor. Bizim otele Arap müşteriler geliyordu diyor. Arapların İngilizcesi de benden kötü diyor. Sıkıntı olmuyormuş.
Habibi şavarma.
Yani adamlardan tek istediği şu oluyormuş bazen, çevrede İngiliz ve Amerikan turistler olunca Arapların bu elle yemesinden gerçekten rahatsız oluyormuş. Bunları şikayet ediyor.
Turistler mi rahatsız oluyormuş? Senin eşin mi rahatsız oluyor?
Yok, bizimkiler rahat. Benim eşim ve çalışanların rahatsız olması biliyorsun ki hiçbir yerde hiçbir zaman önemli değil. Önemli olan turist memnuniyeti, müşteri memnuniyeti.
Doğru.
Bu arada düşünsene.
Yanlış soru sordum.
Düşünsene, çevre yanında ben senin yanındayım. Hani samimi olduğumuzu düşünüyorum. Elle pilav yiyorum. Yani bu iştah kapatıcı değil.
Yani nasıl yediğine bağlı. E bizde ama Anadolu'da da var sonuçta bu elle pilav yeme işte ne bileyim hani ama yufkayı kaşık gibi kullanma şeklinde.
Ya da ekmeği külah yapıp böyle götürüyorsun bizde menemeni falan yerken.
Ha, aynen. İşte menemene ekmek banma. Ama gene bir araya bir kaşık bir bir şey var yani arada bir bariyer var.
Yani elini şöyle daldırmıyorsun. Adamlar şey diyor hani tavuk yiyor diyor. Ben tavuğu mesela elle yemeyi çok fazla sevmem. Ama diyor tavuğu öyle bir yiyor ki diyor hani sanki e, yeni çağda ateş bulunmuş. Tavuk diye bir şey var. Fark etmişler, kesip pişirmişler, öyle yemeye başlamışlar gibi diyorlar.
Yani aslında şöyle düşününce biz de yufkayla da yesen o yufkayı sonunda ağzına sokuyor musun kardeşim?
Tamam da elin direkt yağ olmuyor. Yumurtanın içine el daldırıyor mu oğlum?
Doğru. Sadece sen kendi mikrobunla sen yüzleşiyorsun gibi.
Benim mikrobum. Ben kendi mikrobuma da günahıma da kefilim mesela. Sıkıntı yok. Ama bir yerden sonra iğrenç duruyor. Ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum.
Yani iğrenç, iğrenç duruyor da işte kültürel farklılık, yapacak bir şey yok.
Yani tabii kültürel farklılık da Allah yarat kulum deyip kaşığı yarattırmış, kaşığı yarattırmış, çatalı bıçağı yarattırmış. Bir şekilde biri bir şeyler yaratmış yani. Bunlar boşuna yaratılmamış. İnsanlar buna evlenirken çeyiz niyetini alıp böyle milyarlarca lira veriyor. Ona rağmen hala kullanmamak.
Milyar, milyar mı? Kaç yılındasın dostum?
Ya <laughs> yakında milyar olacak, sen rahat ol. Yakında o üç tane kalan sıfır daha eklenecek. dört tane sıfır daha eklenecek. Senin
Şu an bir sıfırımız eklendi. Kaldı iki.
çiçek gibi eklendi bir sıfır. Artık bir sıfır atınca ekmek yine de pahalı bak. Ekmek bizim burada yedi lira falan. yedi lira gerçi doğru. yetmiş beş kuruştu o zamanlarda. Güzel güzel. Doğru. Ekmek falan pahalı değilmiş. Ben yanlış söylüyorum.
Ekmek tüketmiyorum. Yemekhaneden yemek yiyorum. Ekmeğin fiyatının hakkında fikrim yok.
Onu ben geçen annemlere yemeğe gittiğimde öğrendim. Ekmek dedim on liraymış dedim. Dedi ki sen nereden alıyorsun ekmeği? Kardeşim dalga geçti falan. Eşim de bilmiyor. Ekmeği çünkü hiç almamışım. Bir yere gitmiştim. Bir ekmek aldım. Bir de abur cubur aldım. Abur cubur on liraymış. Ekmek yedi liraymış. Oradan sonra fark ettim. yedi yedi buçuk lira ikisinin arasında bir şey. Bayağı pahalıymış yani.
Hemen bir elitistlik. Ekmek kaç para bilmiyorum. <laughs>
Elitistlikten değil aslında, tam tersi. Ekmek eğer eşime bıraksam eşim her gün yer. Bu sefer de ekmek sürekli almak zorunda kaldığımız bir besine düşün, dönüşür ve ekmek pahalıymış. O yüzden ekmek yemiyoruz. Bu, bu şekilde e, zenginleşiyoruz.
Pasta mı yiyorsunuz? Ekmek bulamazsanız.
Yo, onu da yemiyoruz. Hiçbir şey yemiyoruz. İkimiz de bir deri bir kemik.
Ekmek bulamazsan pasta ye cümlesindeki mesela pasta makarna olan pasta mı yoksa pasta olan pasta mı? Yani bize çevirirken pastayı pasta diye mi çevirmişler <laughs> yoksa pasta makarnaydı da yanlış bir çeviriye mi kurban gitmiş hocam?
Şöyle düşününce tabii ki makarna ne alaka? Ekmekle makarna ne alaka? Tabii ki yaş pasta ye ki tatlı yediğinde iştahın kapanır. Ekmek yemeye de ihtiyacın olmaz gibi düşünüyorum ben. Yoksa pasta makarna anlamına gelmiyor zaten. Öyle bir şey yok, yalan. Bunlar tamamen İngilizce'de yanlış kelime geçişleriyle alakalı. yüzde doksan yaş pasta olduğunu düşünüyorum ben. Napolyon bunu düşünmüştür. Yaş tatlıyı yesinler, insülini artsın, şöyle glukozu falan dengelensin, iştahı kapansın insan.
Yani tatlı yiyen daha çok iştah açılır diye biliyorum ama ben.
Yok ya, Allah aşkına bir dene. Yemekten önce şöyle bol şerbetli bir e, şekerpare ya da şöyle bir dilim bol kremalı güzel muzlu bir yaş pastaya. Gerçekten şey oluyorum böyle, tıkanıyorsun böyle.
O
Ee.
Yemek mi yiyeceğim şimdi moduna giriyorsun.
Yaş pastanın gereksiz bir tatlı olduğunu düşünüyorum.
Tek sevdiğim tatlının yaş pasta olduğu için bunun bir hakaret olduğunu varsayıyorum ve gerçekten yaş pasta kadar ama iyi yapılmış bir yaş pasta tabii. Böyle sadece krem şantiyi basmayacaksın. Güzel kaliteli bir kek, iyi bir yaş pasta kreması, içinde meyveli ise kaliteli muz ki muzlu tercih ederim. Drajesi olacak, işte ıvır zıvırlar olacak. Bu konuda da Ankara'da Tuğba Pastaneleri diye bir pastanemiz var. Reklam almadık. Ama çok güzel yapıyor.
Kuru yemişçi değil miydi ya o?
Konya'da ve Balıkesir'de gördüm. Kuru yemişçiymiş. Ama e, şeyde Ankara'da kuru yemişten çok
Ankara'dakiler kuru yemişe layık değil, yaş pasta.
Ankara'dakiler ne anlar deyip hamurdan anlar deyip yaş pasta ve tatlı ve ekmek işine dönmüş. Bizim Ankara'da en azından dört tane Tuğba bayisi var. Hepsine gittim bir şekilde. Hepsinde yaş pasta, ekmek var. Kuru yemiş asla yok ama Balıkesir'de, Edremit'te ya kuru yemiş var mesela. Konya'sında, Konya'dakinde de kuru yemiş vardı ve amblemleri de aynı hani. Aynı Tuğba Pastanesi'nden bahsettiğimize eminim.
Bu Tuğba ablamıza demek ki yaş kuru fark etmiyor. Her türlü işte parmağı var.
Her türlü ben bunlara göçürürüm deyip şey yapmış kardeş. Üretmeye başlamış. Yakında artık araba falan da satar. Tuğba Galerileri diye görür. Neyse ana konumuza dönelim. İngilizce gerçekten gerekli mi?
<laughs> Çok sert döndüm, benim başım eylemsizlik oldu şu an ben. <laughs> Başım ağrıdı. İngilizce gerekli mi? Hocam yani bak konuş, konuşuyoruz şu an, İngilizce gerekli mi bize?
Benle değil de bir Olga'yla konuşsan gerekli değil miydi?
Olga'yla Almanca mı konuşurdum, Rusça mı konuşurdum artık?
Beden dili.
<laughs> Beden dili. Yani önemli bir şey sonuçta. Bak gitmişsin Belgrad'a. Daha çatalın ne olduğunu bilmiyormuşsun. Adam sana tutup bire cahil deyip suratına vurmamış yani, anladın mı?
Allah'tan Belgrad'dakiler de İngilizceyi çok bilmiyor da ben artikel konusunda hiç iyi değilim. Zaman konusunda da hiç iyi değilim. Bir şeyler söylüyorum, onlar anlıyor, onlar söylüyor, ben anlıyorum, tertemiz idare ettik.
Ya İngilizce gerekli mi? Sorusunu yani kime gerekli gibi diye bir ekstra soruyla genişletmek lazım.
Ya ben mesela tutup da kariyer ya da işverenlerle alakalı en ufak bir gereklilik olduğunu düşünmüyorum. Ne bileyim Google Translator gibi bir özellik var. Onun dışında Skype'ın kendi şu an içeriğinde İngilizce çeviri varmış. Skype yaparken gayet güzel. Ben sana konuşurken İngilizce konuşuyorum diyelim, o kadar iyiyim. Adam altta alt metnini Türkçe olarak yansıtıyor. Sen de Türkçe konuştuğunda adam İngilizce olarak yansıtıyormuş. En azından bir iki kere denediğimde oldu. E onun dışında DeepL, DeepL Translator diye bir program var. O da neredeyse anlık çeviri.
Aynen, ben de kullanıyorum.
E anlık çeviri sağlıyor neredeyse. Yani tutup da hiç zorunlu da hasta baktın mı, yabancı hasta?
Yabancı hasta baktım mı? Yok ya, bana denk gelmedi. Gerçi Kastamonu'daki Asyalı popülasyonu ya eminim çok şaşırırdın yani görsen. Ben o kadar Asyalı yok ya, baya Endonezyalı, Kırgız, Kazak.
Tacik falan mı?
Kastamonu'yu nasıl buldular? Nasıl geldiler?
Masa, masaj salonu?
Yok yok, öğrenci. Baya baya öğrenci. Karabük, Kastamonu, öyle Batı Karadeniz'de, artık Orta Karadeniz mi oluyor? Orta Batı Karadeniz'de çok fazla Asyalı öğrenci var yani.
Oğlum Kastamonu'yu bizim Türkler bilmiyor. Kastamonu'daki üniversitenin adını ben hala bilmiyorum. Nereden bulmuş lan bunlar?
Oğlum Kastamonu'da Kastamonular bile yaşamıyor. Kastamonuların altı yüz bini İstanbul'da yaşıyormuş geçen açıklanan veriye göre, yani üç yüz bin Kastamonu nüfusu bu arada.
yedi yüz elli binde Sivaslı yaşıyormuş İngiliz İstanbul'da.
<laughs>
Ben bunu hala nedense çok şaşırıyorum. Daha çok Kürt popülasyonunun ağırlıklı olmasını bekliyordum. yedi yüz elli bin Sivaslı görünce bir şaşırdım.
Ama Kürt deyince birkaç ili kapsıyor. Aşağıdan Diyarbakır'dı, işte Muş'tu, Bingöl'dü toplasan muhtemelen daha fazla çıkar.
Doğru da ne bileyim, salt Diyarbakırlıların salt Sivaslılardan daha çok olduğunu düşünüyordum. Bunun bu böyle olmaması bir şaşırttı.
Değilmiş. Evet, sert bir konu dönüşü daha gerçekleşecek gibi hissediyorum.
<laughs> Yok yeter yeter bu kadar. Ben hala İngilizcenin gerekli olmadığını savunuyorum. Benim bu konudaki görüşlerim net. Eşim mükemmel bir şekilde İngilizce konuşmayı öğrenmek ve bilmek istiyor. O yüzden sürekli bir çabalıyor ama bir iki kere dedim ya bak bu kadar gerek yok. Şu an durup dururken bilgisayarda Siri açıldı. O yüzden ses gelmemiş olabilir. Neyse geçti.
<laughs> Geldi geldi.
Geldiyse tamam, sorun yok. Yani İngilizcenin bu kadar gerekli olduğunu düşünmüyorum. En fazla futbolda bile ben şunu da çok düşünüyorum. Yani Fatih Terim hadi tamam İngilizce biliyor. Sergen Yalçın belki bir şekilde bir yerlerden duymuştur, biliyordur. Okan Buruk zaten biliyordur da. İsmail Kartal tutup Jayden Oosterwolde'ye hangi dille taktik veriyor? İngilizce olduğunu sanmıyorum. Çevirmen de çok düzgün taktik veremez. Kaldı ki İsmail Kartal taktik de vermiyor olabilir. O yüzden çok konuya girmeye gerek yok.
Ya bak bence bu tarz bu tarz konularda gerekli. Çünkü burada anlık çevrim içi çeviri yapabileceğim bir konu değil. Ne bileyim işte beyaz yakalı için ne diyoruz? Mail geldi, çevirecek. İşte düzgün bir şekilde İngilizce yazacak, yollayacak. Ama işte çeviride ufak hata olabilir. Diyelim ki yapay zeka gelişti, burayı açtık. Ama bir adama motivasyon konuşması yapacaksın veya bir fikri aşılamaya çalışıyorsun. Yan yanasın, birebir yüz yüze. Yanındaki adama bir şey söyleyip dil değişimi gerçekleştiği zaman duygu ve vereceğin fikir de değişiyor bence. Yani bu konuda, bu tarz konularda birebir yüz yüze olduğun konularda İngilizceni bilmen gerekiyor artık yani. Ve üst düzey bir iş yapıyorsan, işte çok teknik bir iş yapıyorsan, mesela futbolda İsmail Hoca Jadon'a bir şey diyecek, onu düzgün açıklaması lazım. Ve Türkçe'de düşündüğü gibi açıklaması için dili öğrenmesi lazım. Ki bir de şey muhabbeti var ya, işte ben Türkçe'de çok karamsar bir insanım ama İngilizceye geçtiğim zaman çok dışa dönük bir insana dönüşüyorum. Bazısı diyor ben İspanyolca'da çok duygusalım. O nasıl oluyor onu bilmiyorum. Çok dilli insanlarda böyle problemlerle karşılaşılıyormuş. Ben de yeni öğrendim.
Benim, benim tek bildiğim mümkün olduğunca hani İngiliz yani Türkçe düşünüp İngilizce konuşmak pek bir fayda sağlamadığını söylüyor herkes. O yüzden İngilizce düşünüp İngilizce konuşmak lazımmış da Tutup da yok diller arasında duygusallığı, Türkçe'de çok küfrediyorum da İngilizce'de çok daha duygusal ve insancıl oluyorum. İşte Türkçe'de eşcinsel karşıtı bir insanken İngiltere'de yani İngilizce konuşurken daha eşcinselleri kabul edebilen bir insan olduğunu olduğumu düşünüyorum gibi bir şey ilk defa duydum.
Yani ben bunu birkaç böyle poliglotlarla alakalı YouTube'da çok fazla video izledim. Niyeyse ilgimi çekti, baktım yani. Bir insan çok fazla dil konuşabiliyor olması garibime gidiyor yani hala. Onlarda öyle bir şey vardı yani. Ondan bahsediyorlardı. Duygu değişimi, düşünce yapısı değişiyormuş. Hani bir dil bir insan, iki dil iki insan, üç dil üç insan. Örnekleri çoğaltmak istemiyorum daha fazla. Bu şekilde gidiyormuş ya. <laughs>
Yani şey diyebilir miyiz? Bu insanlar karaktersiz o zaman.
Çok kişilikli <laughs> çok kişilikli bir yapıya bürünüyorlarmış herhalde yani.
Karaktersiz.
Bir tane film vardı ya. Neydi o filmin ismi? Shia LaBeouf abim oynuyordu. Glass mıydı? Çok kişilikli bir herif canlandırıyordu.
Hiç hatırlamıyorum ya.
Orada da öyle bir hani o, o- onun gibi bir insana dönüşüyorlar herhalde. Bir film ismi sunup ismin de devamını geri getirmemem peki.
Bana hala mantıklı gelmiyor yani. Acaba mı demem? Neydi ki acaba?
Ha, acaba benim de yarım flu bilgiler var böyle. Bu bilgileri birleştirsem çok kültürlü bir insan olacağımı düşünüyorum. Ama olmuyor. A- ayrıca Shia LaBeouf abim de oynamıyormuş. <laughs> Yani komple yanlış biliyormuş. <laughs> Glass.
İsmini bulabildin mi filmin?
Aynen. Glass.
Hani Glass'ta eminiz.
Eğer doğru doğru film doğru filmi bulduysam <laughs> Glass. Aynen buydu ya.
Yani en azından bir
Kim oynamış? James McAvoy. Avoy. Avoy. McAvoy. İngilizce telaffuzumu buradan anlamış oldunuz.
sen de o zaman İngilizceye çok da gerek olduğunu düşünmüyorsun tıp konusunda mesela.
Mecbur düşünmek zorunda kalıyorum ya. Makale okumam gerekiyor ama ben de şey yapıyorum, makaleleri artık çevirip bir Türkçesini okuyorum.
Mes
Bir de İngilizcesini okuyorum falan. Yani İngilizce seviyem yeterli olmadığı için böyle bir yolu seçtim.
Mesleki İngilizce sence de bir tık kolay değil mi? Kullanılan kelimeler, kullanılan tabirler çoğu zaman aynı olduğu için daha rahat öğrenilebilen bir şey. Konuşamıyorsun eyvallah ama okuduğunu en azından anlayabiliyorsun. Normalde bir roman okumaya kalksan o kadar kolay olmuyor bu iş.
Yani aslında daha kolaydan ziyade mesleki İngilizce'de ister istemez daha gelişmiş oluyorsun. Çünkü diyelim bir meslek için, tıp için dört yüz kelimeyle konuşacaksın. Bunların zaten belli bir bölümü Latince. Zaten bunları öğrenmiş oluyorsun. Başkası mühendislik için dört yüz beş yüz kelime kullanacak. Zaten bunu eğitim hayatında öğrenmiş olduğu için muhabbet onun üstünden ilerlediği zaman otomatikman kendini o konuda daha bilgili hissediyor. Aslında kolay dediğin şey mesleki, İngilizcenin mesleki tarafını öğrenmiş olduğun için. Tamamını öğrensen romanlar da kolay gelecek.
Yani yirmi altı yaşındayım, yirmi yedi yaşındayım. Bundan sonra öğrenebilir miyim çok emin değilim. Sürekli böyle bir öğrenme çabası içindeyim ama Ben de olmadı. Ben de bir türlü beceremedim. Sadece tek hedefim Katarlılara yetecek kadar bir İngilizce bilip onları gidip tedavi etme adı altında ayda on on beş bin dolar kazanabiliyorsam paramı bulup geri gelmek.
Habibi abilerime şov yapıp geri geleceksin ya.
Tabii tabii. Karnın mı ağrıyor? Çok fazla acı yemişindir kardeş. Tavuğu azalt deyip geçeceğim yani.
<laughs> Yani ben de kültürel bilgilerim gibi İngilizce bilgim de flu bir şekilde. Yani bak flu dedim. Ha, nasıl İngilizcem çok iyi değil mi?
Ya ya İngiliz İng- İngilizcen iyi olsa da Türk kültürüne felaket bir şekilde bozan insanlardan birisin sen de.
<laughs> Ah, Allah beni kahretmesin o zaman.
Seni pis ayrılıkçı FETÖ'cü.
Oo hocam, oo haram.
AK Parti'de acaba İngilizce insan bile, İngilizce bilen insan var mıdır? Ben bazen bunu düşünüyorum.
Yorumsuz kalmayı tercih ediyorum. <laughs>
Nedense böyle hepsi aşırı cahil falan geliyor ya bize. Geçen e,
Yani bence mesela AK Parti hakkında düşüneceğin şeyler arasından <laughs> bu kaçıncı sırada geliyor?
en ilk sırada bu. Yoksa AK Parti gayet güzel, hani ülkemize yollar yaptı, arabalar verdi. Bir ben alıyorum kendime, bir de AK Partiliye alıyoruz, ne bileyim işte. Mükemmel bir şekilde ülke yönetiliyor, o değil. Ama geçen bu konudaki önyargım şeyde beni böyle bir laps diye oturttu. Bir trafik kazasına bakılan alandaydım. Bir tane e, genç kadın bir hasta geldi, yirmi altı yirmi yedi yaşında. Kadın AK Parti miydi? Yok, çünkü Recep Tayyip Erdoğan'ın baş danışmanlarından biriymiş yanlış hatırlamıyorsam. Abi ben kendim ilk başta dedim ki bu kesin dedim torpille gelmiştir falan filan, özgeçmişini bir açtım. Dedim ki Allah belasını versin, yirmi altı yaşına kadar sen bunları ne ara yaptın, nereye sığdırdın?
Ya demek ki neymiş? Kitabı kapağına göre bakmayacakmışsın.
Yok yok. Gerçekten hatalıymışız yani. Bazen ama işte nadiren oluyor. Ne derler? İşte e, ne derler? Bilmiyorum, bir şey derler. Bilmem neler kaideyi bozmaz, dur.
Derler kardeşim, yapmasan da yaptı derler.
<laughs>
<laughs> Buradan Kurtlar Vadisi göndermemi de yapayım.
İzledin mi hiç Kurtlar Vadisi'ni?
İzledim. Ne zaman izledin diyeceğim. Çocukken izlemedim. Çocukken televizyonun kontrolü bana ait değildi çünkü.
Üniversitede kaldığın dönem izledin değil mi?
Sınav döneminde sınava çalışmamak için bir şey yapmam gerekiyordu. <laughs>
Ve Kurtlar Vadisi'ne başlayayım dedim.
Hani bir sınavda Ezel'i bitirdim. <laughs> Diğer, diğer sınavda da Kurtlar Vadisi'ni bitirdim şeklinde.
Neredeyse bir senedir Ezel izlemeye çalışıyorum. Bitiremedim hala. Çok da güzel akıyor aslında dizi ama bende bir sorun var. Bir türlü oturup vakit ayırıp Ezel izleyesim gelmiyor. Böyle ne bileyim Twitter'da takılacaksam evde oturduğumda arka planda bir Ezel açılıyor. Onun dışında asla Ezel izlemiyorum.
Ben de sarmıştı o dönem. Daha, çünkü iki seçeneğim vardı. Ya ders çalışacaktım ya bölüm izleyecektim. Bölüm izlemek her türlü beynime daha cazip geliyordu.
Peki ders çalışmayı bu kadar çok sevmeyip akademisyen olma dürtüsü nereden geldi?
Ben öğrencilik bende bağımlılık yaptı. Ben <laughs> öğrenci olma hissine tutuldum. <laughs>
Sen sınav, sınavlara yapıp sınavlara girmek, sınav çalışmak için özellikle çok güzel program hazırlıyordun, hiç unutmuyorum. Çalışma programların efsaneydi. Uygulama kısmında çok büyük problemlerim vardı büyük ihtimal ama güzel program hazırlıyordun. Herhalde orada bir bağımlılık yarattı sende cidden.
Devlet Planlama Teşkilatı açık kalsaydı ve ben böyle devam etseydim o teşkilatın başkanı ben olurdum diyorum. O kadar. Ben nasıl yapılması gerektiğini söyleyebilirim ama bende o irade yok kardeşim.
İrade olsaymış keşke de güzel güzel, güzel güzel diyeyim en azından çalışsaymışın. Büyük ihtimal seni şu an radyolojide falan görürdük.
Şahtım şahbaz olacaktım yani.
Estağfurullah, öyle demek istemedim ama en azından aynı şehirde olabilirdik.
Hayat bizi farklı iki noktaya atadı.
Yok yok, ben diyorum ki
Ve iki noktadan bir doğru geçer, bir doğru bir kalbi ikiye böler. Bu konuya girdim. Ne, nasıl çıkacağım hakkında fikrim yok. <laughs>
o zaman bugünlük bu kadar diyelim ve İngilizcenin ne kadar gerekli olduğunu siz kendiniz düşünüp bulun. Ben gereksiz olduğunu düşünüyorum. Ee, Baba Tommy gerekli olduğunu düşünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı paylaşmanıza gerek yok. Kendinizde saklı kalabilir. Hepinize şimdiden iyi günler diliyorum.
İyi günler diliyorum ben de.